Polat'ın sahte kimlik operasyonunda kullandığı ilk takma ad nedir? Ali Yılmaz. Aslan Akbey'in gerçek mesleği neydi? MİT ajanı. Memati'nin annesinin adı nedir? Emine Kara'nın gerçek adı nedir? Erkan Yanal Abdülhey'in babasının mesleği neydi? Çiftçi Zaza dayının gerçek adı nedir? İdris Zazatoğlu Elif'in babası hangi meslekten emekli olmuştur? Savcı Testere Necmi'nin kardeşinin adı nedir? Yusuf dizide ilk derin devlet toplantısı kaçıncı bölümde gösterilir? 5. bölüm. Polat'ın Süleyman Çakır'a ilk kez güvenini gösterdiği sahne hangi bölümde? 13. bölüm. Ömer Baba hangi bölümde hastaneye kaldırılır? 90. bölüm. Kurtlar Vadisi adı dizide ilk hangi sahnede telaffuz edilir? 2. bölümde Aslan Akbey tarafından Polat'ın ilk kez derin konsey üyeleriyle yüzleştiği bölüm hangisidir? 60. bölüm. Memati hangi bölümde kaçırılır? 76. bölüm. Polat'ın gizli toplantılar için kullandığı teknenin adı nedir? Yosun Süleyman Çakır'ın gömüldüğü mezarlığın adı nedir? Zincirlikuyu Mezarlığı. Testere Necmi'nin meşhur kasabının semti neresidir? Balat Polat'ın saklandığı dağ evi hangi ilde yer alır? Bolu. Bu masa dağıldı repliğini kim söyler? Polat Alemdar, Kurtlar sofrası kurulmuş repliği kime aittir? Aslan Akbey, burası devlet, burada kimse babasını tanımaz. Sözünü kim söyler? Mehmet Karahanlı Polat'ın en bilinen dua sahnesinde hangi sure okunur? Yasin suresi. Elif'in son sahnesinde söylediği son kelime nedir? Polat. Konseyde diplomat lakabıyla bilinen kimdir? Davut Tataroğlu. Büyük patron olarak bilinen karakterin gerçek adı nedir? Mehmet Karahanlı Konsey'in uluslararası bağlantısı hangi ülke üzerinden yürür? İsviçre. Polat'ın başkan seçildiği toplantıda kaç oy alır? 7 oy. Süleyman Çakır'ın lakabı nedir? Kral Memati Baş'ın memleketi neresidir? Erzurum. Kurtlar Konseyi'nde Polat'ın ilk öldürdüğü üye kimdir? Cerrahpaşalı Halit Elif Eylül hangi bölümde öldürülür? 97. bölüm. Polat'ın gerçek kimliği Ali Can'dan hangi bölümde ortaya çıkar? 129. bölüm. Aslan Akbey'i kim öldürür? Doğu Eşrefoğlu'nun adamı Erkan Polat'ın "Ben Polat Alemdar'ım" dediği efsane sahne hangi bölümde geçer? 129. bölüm. Süleyman Çakır'ın meşhur mekanı olan pavyonun adı nedir? Baranlar Pavyonu. Ömer Baba'nın işlettiği çay ocağının adı nedir? Çınaraltı İstanbul'da Polat'ın karargah olarak kullandığı ev hangi semttedir? Tarabya. Abdülhey'in sevdiği ama kaybettiği kadın kimdir? Pınar. Abdülhey'in en bilinen lakabı nedir? Sessiz Cellat. Polat'ın konsey başkanı olması hangi bölümde gerçekleşir?
97. bölüm sonrası son bölümü hangi kanalda yayımlandı? Kanal D. Aslan Akbey'i hangi usta oyuncu oynadı? Selçuk Yöntem. Dizide en çok bölümde oynayan kadın karakter kimdir? Elif Eylül.